Merhabalar, ben Tayyip Kılıçarslan. Öncelikle hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burası Kılıçarslan Gaming. Tabii benim daha çok kanalım Kılıçarslan T V, yani arabanın olduğu kısımdı. Ee, ama şöyle bir durum var. Ben oyun videosu çekmeyi çok seviyorum ve oyun videoları çok fazla çektim ve paylaştım. Tabii sonradan sürekli işte hem kanal kapat, yeni bir kanal aç, işte o kanalı kapat, bu kanalı aç. Yapa yapa ne yazık ki o bütün videolarım kayboldu. Ardından dedim ki işte nargile videosu çekeyim, o videosu çekeyim, vlog çekeyim dedim. Onları da ne yazık ki yine aç kapat yaparak kaybettim. Ardından en son gördüğünüz üzere ve hepinizin bildiğiniz üzere tabii ki Kılıçarslan T V, yani araba kanalı olarak artık yoluna devam ediyor. En son dedim ya benim için hep kaldı dedim ya bir oyun kanalım olması lazım benim. Ya oyunlarla haşır neşir olan bir insanım ve bunun videonu çekip bu anları da paylaşmayı çok seviyorum. Dedim böyle bir şey niye yapmayayım? Dedim, dedim, dedim. Sonra gittim kanalı açtım. Hadi dedim ki bu kanalı açıyorsam da bir açıklama videosu olmalı. Sonuçta bu kanal olacak ve bu kanal neler bizi bekliyor. Bunların bir videosunu yapmak istedim. Bunlar bu şekilde kanalın açıklama kısmında bulunacak. Onu söyleyeyim. Ee, çok merak edenlerden bir tanesi, yani merak edeceğiniz şey de ne oynayacaksın Tayyip dediğiniz gibi duyar gibiyim. Tabii ki benim en çok <laughs> sevdiğim Knight Online, Hayat Offline tabii ki. Yani Knight Online oynayacağım yine. Tabii ağırlıklı olarak Knight Online bizi bekliyor olmakla beraber bunun yanında tabii ki P U B G Mobile videoları da gelecek. P U B G Mobile'e bir tık daha yükselmemin sebebi bizim bir ekibimiz var, Spy Team diye. Spy Team, T A nasıl okuyorsanız artık. Bir ekibimiz var. Yani bu ekip zamanında çok iyi işler yaptı. Çok fazla oynadık. Çok fazla ismimiz duyuldu. Yani duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür hiç bilemem ama bu ekibin ben tekrar toplanıp oyun oynamasını çok istiyorum. O yüzden bir video içinde olsa, hani videolar içinde, hatta bir video demeyeyim yani birçok video için toplanmasını istiyorum. En azından haftada bir de olsa P U B G Mobile ile ilgili bir video atmak istiyorum. Bu bizim ekiple olmasını istiyorum. Tek başıma atmak istemiyorum. Yok işte öyle Vector Challenge, işte M dört Challenge falan, bunlar artık zaten milyon tane var. Ben kendi ekibimle videolar paylaşmak istiyorum. Knight Online kısmında zaten yeni server açılıyor. Ve yeni server zaten beni bu olaya itti. Direkt dedi ki aç Tayyip bir kanal dedim ya. Aç anasını satayım ne olabilir ya dedim. Ve yeni bir kanal açmaya karar verdim bu şekilde. Ve o yüzden de bir oyun kanalı olarak artık devam edeceğiz. E, Kılıçarslan T V'yi zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da açıklama kısmında zaten linki var. Tıklayarak oraya da gidip abone olabilir ve neler paylaştığıma bir bakabilirsiniz. Bu kanalın size nasıl söyleyeyim bir açıklama videosu gibi veya kanalda ne bulacaksınız onunla ilgili şeyler. Ee, bunu bilerek ilk başta yüklüyorum ki sizi neler bekliyor bunu bilin ve görün diye paylaşacağım.
Tabii ki bu şu an bir beklentim yok. Daha çok oyun videoları geldikten sonra bunları çekeceğim. Ayrıca şu an sürekli oynadığım, daha çok telefonda <laughs> oynamayı seviyorum ama böyle boşluk bulduğum zaman Clash of Clans'a girmeyi çok seviyorum. E tabii ki sizlerle Clash of Clans'da oynayacağız ama öyle şeyler değil. Hani örnek veriyorum lig savaşı olur. Hani klan ligleri oluyor ya. Hani yedi gün, bu yedi günün yedisinde de size klan savaşlarını paylaşabilirim. Hafta sonları zaten biliyorsunuz e, bu üçüncü köy var. üçüncü köyde de beş baskın hakkımız oluyor. Bunlarla ilgili bir video atarım. Yani bu şekilde bu şekilde oradan da bir iki video Clash of Clans'tan gelecek. Ağırlığımız dediğim gibi Knight Online, ikinci sırada P U B G Mobile, üstünde de Clash of Clans var. Zaten dördüncü bir oyuna yerimin kalacağını düşünmüyorum. Çünkü bu Knight Online zaten işte içinde etkinlikleri olan, ama bu etkinliklerin birleşmesi gereken bir video olduğu için zaten beni yeterince zorlayacak. Şimdi P U B G Mobile bir tık iyi, kes parçala böl yaparak bir tık daha diğerlerine göre etki kolay. George zaten en kolayı, yani Clash of Clans en kolay etkileme olacak. O yüzden üç bu videonun bulunmasını istiyorum. Ekstra video olur mu olmaz mı hiçbir fikrim yok veya başka bir oyunla paylaşır mıyım bilmiyorum. Ama şimdilik bu oyun oyunların olacağının garantisini verebilirim. Ee, bir açıklama videosuydu. Sizin de merak ettikleriniz varsa, örnek veriyorum, hani önereceğiniz oyunlar vardır, işte bak boşlukta bununla değerlendir, bununla da video atabilirsin dediğiniz oyunlar varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Zaten oyuncu bir sistemim var. O yüzden hiçbir sıkıntım yok. Her türlü oyunda oynayabiliyorum. Ee, inşallah <laughs> güzel, beklediğim gibi bir kanal olur. Beklentim bu kanal için çok yüksek. Yani beklentim bir araba kanalı kadar olmasa da yüksek. En azından hızlı yükselmesini bekliyorum. Bakalım bizi neler bekleyecek ve neler göreceğiz. Hep beraber bunları şahit olacağız ve siz de bu videolara, siz de bu anlara şahit olmak istiyorsanız hemen şimdiden kanala abone olarak yerinizi ayırtmayı unutmayın. E, tabii ki Knight Online açılması bir tık bir aya yakın bulacak. Çünkü Kasım ayında açılacak e, kanal, pardon kanal diyorum, e, yeni server. O yüzden şimdiden P U B G Mobile'dir, Clash of Clans'tır, bu tarz videolar ağırlıklı olabilir. Bunları paylaşacağım. E, çok nadir de olsa vlog videosu gelir mi bilmiyorum. Gelebilir de gelmeyebilir de bir şey diyemem. Çünkü vlog için ayrı bir kanal açmak lazım. Yani o yüzden yani burası bir oyun kanalı. Oyunda sadece oyun olması mantıklı. Araba kanalı araba olması daha iyi. Yani daha fazla söyleyecek herhangi bir şeyim yok. Video burada artık sonlandırmak istiyorum. Ee, öncelikle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Daima mutlu kalın. Daha ne kaldı söylediğim şey bu. Evet, ufak bir teknik arızadan dolayı video kesildi. Hemen devamını ekliyorum. Hiç şeye gerek kalmadan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben artık kaçayım. Aşağıya yorumla yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim için değerli. Abone değilseniz hemen bir abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Huh, kaçtım.